Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Oğlum video çekmeyi unutmuşum lan. Video çekmeyi özledim lan. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun bir ara, yani ara mı artık öldüm mü zannettiniz bilemiyorum. Neyse abi, daha fazla uzatmadan uzun bir zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Sizlerden de bu konuda gerçekten özür dilerim. Sizleri de habersiz bıraktım. Belki de şu anda bana içinizden küfür eden vardır. Ve ben oyuna girmediğim sürede bayağı bir şey değişmiş arkadaşlar. Otobüs motobüs gelmiş lan dedim, ne oluyor? Car Parking bus simülatör falan mı oldu dedim. Ne yani, yolculuk mu yapacağız? Yolcu mu taşıyacağız falan filan dedim. Neyse daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Bu arada beni özlediyseniz ve başka oyunların da videosunu, videoların devamlılığını istiyorsanız arkadaşlar lütfen şu like butonuna gömçürün ve yorumlarda da belirtmeyi unutmayın abi. Çünkü yorum gelmeyince, beğeni az gelince ben artık hani ne bileyim sizin beni sevmediğinizi düşünüyorum. Bence siz beni seviyorsunuzdur. Hadi bakalım bu videoya bir 50 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle şuradan New Cars dedim. Premiumlara bir bakayım abi. Buradan filtreleme, bu vardı, bu vardı, bu vardı. Aman nerelere geldik lan, bu arabalar ne zaman gelmiş? Ve evet, herkesin konuştuğu otobüslerden bir arkadaşlar. Yani oyuna otobüs geldiğini duyduğumda gerçekten çok şaşırdım. Hatta <laughs> ilk başta düşündüğüm şeyi söyleyeyim mi? Sizin için bu otobüsü satın aldım abi. Böyle onarmaya desek bu otobüs buradan nasıl geçecek? Ama geçemedik anasını satayım. Helal lan, geçti lan. Vallahi içeri kadar girdi abi, helal olsun. Ben geçmez zannediyordum. Bakmaya devam edelim. Lan oğlum bu ne? Lan bunu aldınız mı arkadaşlar? Ciddi söylüyorum, aldınız mı bu arabayı? Bu araba çok iğrenç olmuş lan. Yine de iğrenç demeyelim. BMW sevdiğim bir araba. BMW'nin bende bir hatırı var arkadaşlar. Severim BMW'yi. Bu araba da efsane olmuş. Bu arada arkadaşlar bir tane daha otobüs geldi diye duydum. Yani o şu anda ben iOS cihaz kullandığım için gelmemiştir bana. Yani bilmiyorum, Car Parking harbiden çağ atlamış abi. Şöyle bir otobüsle girdim abi oyuna. Oğlum bu ne lan? La abi bir dakika. Çok merak ettim şu anda. Bu arada arkadaşlar otobüsün kapısının nasıl açıldığını bilmiyorum. Çünkü harbi diyorum uzun zaman sonra ilk defa oyuna girdim ve ilk defa girdiğim zaman da sizlere video çekiyorum. Yani siz düşünün.
Telefon kısmında gelen giden bir şey yok. Hala aynı mal gibi arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor yani. Drone bir de bu drone'da yakınlaşma uzaklaşma özelliği gelmiş. Böyle lüks Artwin klibi çekesim geldi lan bu otobüse. Şöyle bir otobüsün içini gezelim arkadaşlar. Şöyle koltuk düğmeler müğmeler abi, kapının açılması için falan. Direksiyon bayağı güzel olmuş bu arada. Harbiden de yani gerçek hayata yönelmiş. Koltuklarımız klasik arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bu otobüs incelemesini sanırım en son atan <laughs> YouTuber benim. Ama gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyuna otobüsten başka ne geldiyse onu da yorumlarda yazmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. İçerik konusunda sıkıntı çekmek istemiyorum arkadaşlar. Birçok şeyi inceleyeceğim, birçok şeyi de yapmaya çalışacağım. Bir de farklı oyunlar oynamayı düşünüyorum. Bu konudaki hani yöneliminiz nedir onu çok merak ettim arkadaşlar. Açıklamadan Discord sunucuma da gelerek arkadaşlar bizlerle beraber oyunlara ve toplantılara katılabilirsiniz. Yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizleri sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Hani her ne kadar video atmasam da gerçekten benim tayfam, benim kitlem gerçekten çok efsane bir kitle. Birçoğu adamın elinde olmayan bir kitle. O yüzden iyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.